Selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Abilerim, abilerim, biliyorsunuz burası Cirane. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem burada ümre almıştır. Ve biliyorsunuz şu ayetler nazil oldu. لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَا تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Andolsun ki diyor Allah, sizi birçok yerde muzaffer kıldı ve Huneyn, burası Huneyn, Huneyn buradan 25 kilometre uzaklıkta bir vadi böyle. İşte onunla Müslümanlar gururlandılar ama o vadiye girince yağmur, yani oklar yağmur gibi gelmeye başladılar ve hezimete uğradılar. İşte Allah diyor ki siz kaçtınız velleytum mudbirin. Öyle bir anda Allah size zafer kıldı. Şimdi bakınız, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Mekke'ye fethettikten sonra yani kısa bir dönem için burada kaldı, düzeni sağlamak için. Sakayif ve Havazin kabileleri dediler ki ya Muhammed Mekke'den bizleri nasıl çıkardıysa biz onu oradan çıkaracağız. Bugün Ebu Bekir'i pazarlarda satacağız, Ali'yi satacağız, Ömer'i satacağız. Bunlar çok para eder. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam haberi oldu. Hemen Medine'den 10 bin kişi geldi. Ama ne dediler? Bizi artık kimse yenemez. Gururlandılar. Ama unuttukları bir şey var. Nasrun minallah. Eğer zafer gelecekse Allah'tan gelecek. Bunu unuttular. Ve buraya geldiler. Özetliyorum şimdi kalabalık olduğumuz için özetliyorum. Huneyn Vadisi'ne geldiler. Bu arada müşrikler toplamışlar Ebu Süfyan'ın bütün mallarını, hepsini. Ya Ebu Süfyan, Lat, Menat, Uzze yemin ederiz ki bugün Muhammed'i bertaraf edeceğiz. Senden aldığımız malların iki mislini sana vereceğiz ya Ebu Süfyan diyorlardı. Ama sabret. Dedi ki ya Muhammed galip gelirse ne yapacağız? Yok, Lat, Uzze yemin ederiz bugün Muhammed'i yeneceğiz diyorlardı. Böyle hesaplar böyle ve yaşlı bir savaşçı getirmişler, kör. Ya bu adam böyle öküzlerin, ineklerin sesleri duyuyor. Ya ne yapıyorsunuz? Bu öküzler, inekler nedir? Ya adam dedi ya biz hayvanlarımızla, her şeyimizle geldik. Bugün Mekke'ye gireceğiz. Onlara dedi ki ya Muhammed galip gelirse hanımlarınız, mallarınız, mülkleriniz hepsini alacak. Be bedbaht adam. Yaşlandıkça sen sapatıyorsun. Hayır. Bugün Lat ve Uzze yemin ederiz ki bugün Muhammed'e galip geleceğiz. Yani öldüreceğiz Muhammed'i. Hesap böyle. Müslümanlar geldi. Huneyn Vadisi'ne girince Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en önde, Ashab da arkada. Tam var gidince tabii ki onlar ne yaptılar? Pusu kurmuşlardır her iki yönden. Tam Müslümanlar girince oklar yağmur gibi gelmeye başladılar. Müslümanlar kaçıyorlar. Sağa, sola, Ömer, Osman. Ama niye? Çünkü gururlandılar. Bizi kimse yenemez dediler. Nasrun minallah dedik ya, zafer gelecekse Allah'tan gelecek. Ondan dolayı böyle hezimete uğradır. Ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu? Atın üzerine gidiyor. Ana Muhammed İbni Abdullah, ana Muhammed İbni Abdullah diyor. Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Kaçmadı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Abbas çıktı böyle bir taşın üzerine. Ey biat edenler, ey ashab, ey müminler, nerede biatınız, nerede sözleriniz? Muhammed buradadır, Resulullah buradadır, nereye gidiyorsunuz? Bundan böyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın davetine icabet ettiler ve bu şekilde toplandılar ve Allah onlara zafer nasip etti. Zafer olunca kalktı ve ganimetleri buraya getirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Ganimetler taksim ettiği zaman Mekkeli insanlara daha fazla verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Çünkü İslam'a yeni girmiş olanlardı onlar. Kalplerini İslam'a ısıtmak için. Ama bazı münafıklar dediler ki Muhammed Mekkeli akrabalarına bizden daha fazla verdi. Şimdi ganimetleri alacağız. Biz de ellerimizi kollarımızı sallaya sallaya Medine'ye gideceğiz. Hemen sallallahu aleyhi ve sellem duydu ve topladı. Ashabım, bazı insanlara ne oluyor ki? Bakınız demedi. Sen niye böyle diyorsun? Ahlaka bakınız. Bazı insanlara ne oluyor ki? Böyle böyle konuşuyorlar. Ama adam atladı. Ya Resulallah ben yani bunu demek istemedim. Hayır diyor, ben seni kastetmedim. Bak onu teşhis etmemek için. Ahlaka bakınız. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, ashabım biliyorum bazı sebeplerden dolayı Mekkeli kardeşlerinize sizden daha fazla verdim. Siz istemez misiniz? Onlar malları alsınlar, ben de sizinle Medine'ye geleyim. Ya Resulallah sen bizimle beraber mi geleceksiniz? Evet dedi. O zaman ey Allah'ın Resulü bütün mallarımızı onlar alsınlar. Sen bize yetersin ya Resulallah dediler. Ve bu şekilde Allah Resulü aleyhisselatü vesselam onlarla beraber böyle Medine'ye gitti ve Mekke'yi bıraktı. Hal böyledir. İşte burada sallallahu aleyhi ve sellem Ciran'dan ümre yapmıştır. Şimdi burada niyetimizi yapalım ve diyor, ümre yapmak istemeyenler bir numara otobüse binsinler. Bir numara. Bir numara ve 4 numara değil mi abi? 4 numara bayanlar, 1 numara erkekler. Şimdi niyetimizi yapalım. Her bir ağızdan. Allah'ım. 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 Ümre yapmak istiyorum. Bunu benden kabul eyle. Ve bunu bana kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım. Ümre yapmak istiyorum. Bunu benden kabul eyle. Ve bunu bana kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım.
Yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır. Ve bunu benden kabul eyle ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi haccımızı kabul eyle. Ömremizi kabul eyle. İbadetlerimizi kabul eyle. Bir daha ya Rabbi buraya gelmeyebiliriz. Allah'ım sen diyorsun dua edin, icabet edin. Ne olur ya Rabbi dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ve bizleri vatanımıza sağ salim bir şekilde gitme nasip eyle ya Rabbi. Ve kıyamet gününde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerin yanına nasip eyle ya Rabbil alemin. Ve onu bize şefaat eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ömre yapmak.